Bahçemize hoş geldiniz.
İlk zakkumla başlıyoruz.
Zakkumlar. Evet, ilk diktiğimiz çiçekler arasında zakkumumuz.
Evet. Bu 15 santimdi. Bu zakkum.
Küçücüktü.
Ne kadar büyüdü.
Evet, çok büyüdü.
Ama 10 sene geçti.
10 sene geçti arada.
Ya 10 senede koskoca bir zakkum oldu.
Ve koskocaman oldu. Evet.
Ya. Ondan sonra sarmaşık gülümüz.
Gittikçe sevgimizle coşan bir zakkumumuz var.
Evet ya.
Tabii. Her gün böyle dokunmadan ona ben asla geçmiyorum.
Sen zaten sevgini verdiğin için öyle oldu.
Sevgimi verdiğim için. Evet, hepsi böyle.
Evet.
Her gün seve okşaya büyüttüm onları.
Çok güzel oldu.
Evet. Öyle.
Burada da bu da sarmaşığımız.
Sarmaşık gülümüz.
Artık 10 senede bayağı bir kalınlaştı.
Evet, bu da sarmaşık gülüm.
Şimdi zamanı bitti.
Böyle.
Baksana ama çıkan renge bak ne kadar güzel.
Çok güzel renk.
Değil mi? Çok güzel bir renk ya.
Bunu bilerek almıştık ama renkleri konusunda.
Evet. Pek ilgilenemiyoruz bu aralar. Bizim Yeliz Hanım'ın sözü ve nişanı gelemedik.
Biz bahçemize yazları geliyoruz. <laughs>
Onun için biraz bu şu güzellikleri göremedik. Çok gül açmış.
Görelim. Her geldiğimizde ama onlar kendilerini gösterdiler bize.
Evet.
Bu tarafta da beyaz zakkum.
Ha, evet.
Beyaz zakkum da bu bir tık sonra açılıyor.
Baktım. Evet. Evet, açılmıyor.
Hani önce kırmızılar açıyor ve patlamak üzere zaten.
Evet, patlayacak ama bunlar.
Tabii tabii patlamak üzere.
Bembeyaz olacaklar. Çok güzel olacak.
Bembeyaz. Beyaz zakkum.
Evet.
Bunlar ne deniyordu buna?
Burada şeydi hanım, neydi bu?
Bu
Kantarondu değil mi bunlar?
kantaron.
Kantaronlar. Bunlar çok şifalı bitki diyorlar.
Bu kendiliğinden oluyor. Biz hiçbir şey yapmıyoruz.
Evet. Ot.
Kendiliğinden her sene bahçede kantaron otu çıkıyor.
Ot. Kantaronlar. Yağın içine, zeytinyağının içine karıştırıyorlar bunu.
En şifalı. Tabii bu yapraklarını, şeyler, çiçeklerini kullanıp ben yapmıştım daha önce.
Değil mi? Evet. Evet, evet.
Bu da biberiye miydi bu? Yok, biberiye.
Aha, biberiye çok güzel kokuyor.
Biberiye. Mis. Ay mis gibi. Biberiye.
Bu çiçeklerle uğraştık.
Biberiye. Evet.
Bu 10 sene zarfında geliyoruz.
Tamam.
3 ay, 3,5 ay.
3 ay kalıyoruz.
Geldiğimiz zaman da boş durmuyoruz. Şu taşları döşedik hanımla.
Evet, taşları.
Şu taşları düşüyor. Bunu deniz kenarlarından arabayla taşıdık hanımla.
Topla. Evet, beraber.
Dizdik bunları.
Dizdik el emeği hepsi.
İşte havuzlarımızı yaptık ama şimdi pek bakamıyoruz.
Kayısı ağacına gelelim.
Nereye hanım?
Bence kayısı ağacı.
Aa, kayısı çok meşhur kayısımız.
Daha olmadı.
Kayısımız çok meşhur.
Şunlar limoni.
Ay benim canım.
Mis gibi kokuyor. Limoniler. Harika bir rüzgar olduğu zaman böyle aha, çok güzel kokuyor.
Limoniler mi bunlar? Limon.
Bak şu an bir hissetsen şu kokuyu.
Ay.
Harika bir koku var.
Şu kadarcıktı.
Limon kokusu gibi.
Ha, bunun kadardı işte bak.
Evet evet, bunun gibiydi şunlar.
Bunun kadar. Tamam.
Ne kadar da büyüdü artık.
Bak gördün mü kayısıları? Kayısıları bak, kayısıları. Herhalde bir ayı vardır bunun, bir ay sonra falan.
Kayısılarımız bu sene de çok güzel de.
Tahminim. Değil mi? Bir ay sonra falan mı olur acaba?
Herhalde yani daha var.
Ay güzellerim benim maşallah.
Daha var. Bu da çok güzel. Bahçemizin en güzel tarafı herhalde burası.
Burası bence de.
Kayısıyla limoniler çok büyüdü.
<laughs> Çok büyük.
<laughs> Çok büyüdü.
Arada da ceviz vardı ama.
Evet, cevizler arka tarafta onlar.
Yok, orada da var bir tane.
Ha, orada var ama o daha sonradan diktim onu ben.
Tamam. Bunlar da şey, manolya mıydı?
Sonra. Zambak.
Zambak zambak.
Zambaklar.
Ama çiçeklerini açmış mı?
Zambaklar açmışlar baharda.
Açmışlar.
Biz kaçırdık onları.
Çiçeklerini hep açmışlar.
Biz kaçırdık onları.
Evet ya. Ama onları inşallah yakalayacağız.
Çok güzel açıldı. Bunlar da bizim, bak üçüncü olmuş hanım.
Ha.
Bunlar da misafir geldi bizim bahçeye.
Ay maşallah. Evet ya, kendiliğinden oldu.
Çoğaldılar da.
Ay çok sevdiler burayı.
Evet.
Ay şuna bak. İstesem tutmaz böyle.
Bunlar geçen sene bu sene oldular böyle.
Değil mi? Bak pıtır pıtır gidiyorlar, hepsi açacaklar.
Evet. Çok güzel. Bak dördüncüyü açacak.
Ay şuraya bak. Ay Allah'ım. Ne kadar çok istedim söyleye söyleye.
Hoşuna gitti. Bahçe hoşuna gitti. O kadar istiyorduk gelseler diye.
Ay vallahi gelsin.
Geldiler nitekim. <laughs>
Gelseler diye. <laughs>
Evet, evet. Evet. Bunlar da fırça çiçekleri.
Ne yapacaklar?
Evet. Ama bunlar çok güzel açıyor.
Lavantalar var orada.
Yani açtılar da güzel ışıkları gitti artık.
Hmm. Ya bunların hepsi şöyle şöylelerdi işte, böyle böyle.
Evet, evet.
Tabii gübreler, su.
Evet. Bak, bak şimdi şurada karıncalar var, görüyor musun?
İşte evet. Her dakika bunların peşinde olacaksın.
Görüyor musun?
Nerede var?
Minik minik karıncalar var.
Nerede? Aa canım.
İşte bunlar zarar veriyor ağaçlara işte.
Hadi ya. Biz bunları bir de böyle beyaza boyuyorduk ya.
Bak, bak, evet, bu sene hiçbir şey yapamadım.
Şey ne o, kireç miydi?
Kireç yapıyordum.
Kireç yapıyorduk.
Kireç yapıyordum. Yol yapmışlar. Bak geçen seneden kalma kireçler hala duruyor da. Bu sene.
Bunlar da lavanta var.
Evet.
Lavanta.
Morardı iyice bak.
Hmm.
Ne güzel oldu.
Ay ne güzel kokuyor. Ay bunları
Bu lavantanın bizim bir tane şurada büyüğümüz vardı.
aslında şöyle toplasak mı?
Kökünden kestik biz onu.
Bunlar böyle kocamandı.
Evet.
Devrilmişlerdi böyle.
Evet yani. Bunları sonradan büyüttük. Onun şeyleri.
Evet ya.
Onun parçaları.
Burada benim dinlenme salıncağım. Böyle uçuyorum bundan.
Evet.
<laughs> Ama iş yorulduğum zaman burada böyle bir dinleniyorum. Şöyle de benim.
Çok güzel.
<laughs> Evet. Dinlenme köşem, kitap okuma köşem, akşam saatlerinde kahve köşem. Hadi ineyim şimdi. Evet.
Şu taşları işte dizdik işte. Bak görüyor musun taşları?
Evet. Daha tam temizliğini yapamadık da.
Bunları var ya, öyle bir zor oldu ki.
Bunlar çok zor oldu ya.
Daha da acemiydik.
Çok zor oldu. Ama iyi ki de yapmışız.
İyi ki de yaptık, kalıcı oldu.
Zeytin ağaçları tabii. Veliahtlar, onlar en güzeli.
Evet.
Bahçenin
Bakalım ne olacak bu sene.
en güzeli.
Geçen sene yoktu. Bu sene inşallah olur.
Zeytin ağacı. Zeytin ağacı. Olacak inşallah ya.
3-4 gün önce bir ilaç yaptım. Bunları böcek ilacı. İnşallah yılacak.
Bunlar zakkumlar.
Çiçek çok üstünde.
Bazıları güneşten yanmışlar ya.
Bunları da biz yaptık.
Değil mi? Ha evet.
Salıncak şeylere, oturakları.
Sandalye. Masa.
Şezlonglar.
Şezlongları da biz yaptık.
Her şey bizim. Her şey.
Bizim elimizden masa.
Her şey.
Esas salıncaktan çardak. <laughs>
Oho. Bu şeftali ağacıydı değil mi?
Esas salıncaktan çardak.
Şeftali. Nektari.
Yani nektari.
Nektari bir kısmı şey olmuş. Buradan kestik. Kurumuş. Burası verimli de kurtardık inşallah gibi geliyor.
Evet. Güzel oldu.
Ondan sonra bu hünnap mıydı?
Hünnap diyorlar buna.
Hünnap.
Evet.
Bu da geçen sene dikildi. Ama maşallah bir şey olmamış. İnşallah devam edecek. Burada bir ağacımız kurumuş. Ondan sonra. Ay bunun ne olduğunu hatırlayamadım ya. Bunun ne ağacı olduğunu hatırlayamadım ama. Neydi acaba bu? Hiç hatırlayamadım.
Vallahi hiç hatırlamıyorum ya.
Bu da bir şey ama.
Hiç hatırlamıyorum.
Şeftali mi? Değil ama ya.
Yok. Şu Yasemin'imiz de bak gidiyor herhalde geri.
Aa, bu da elveda.
O da biraz kuruyor.
Elveda demek üzere.
Geçen sene güzeldi. Ne oldu bunlara böyle?
Ya güzeldi. Ne oldu bilmiyorum. Ama burada şey olmuyor ya Yasemin. Şimdi her çiçek de her yerde olmuyor gibi geliyor bana.
Evet.
Rüzgarından işte havasından bir şeyinden. Herhalde olmuyor gibi.
Şöyle genel genel bir görsene bakayım bahçeyi bak şöyle.
Ohanlar ne yapalım?
Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Şuraları daha temizleyemedim.
Evet.
Otları.
Bunlar da yine çoğalmış orada.
Evet, o misafirler işte.
Şuraya baksana. Misafir. Ay bizim bahçeyi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim size. <laughs> Evet, bizi tercih ettikleri için teşekkür etmemiz lazım.
Evet yani.
Yani bu kadar bir güzellik nasıl gelmiş buraya? Aa.
Biz aslında böyle bunları başka yerlerden söktük, o kadar uğraştık.
<laughs> Getirdik dik. <laughs> Yani evet, bizi mahcup ettiler sonuçta.
Gömdük buraya ama olmadı. Evet, 3-4 sene sonra kendi başladı.
Yani evet ya. Bu da şey ceviz.
Evet.
Aa, cevizler var üstünde bayağı.
Hı hı.
Aa canım benim. Baksana.
Cevizlere bak. Ben görmemiştim bunları.
Evet, yukarı doğru da var. Hep cevizler var oralarda.
O maşallah bu sene fazla.
Evet evet.
Aa, görmedim de bak üstlerde de var.
Ne ilaç yaptık ne bir şey bak. Kendi baksana.
Gerçekten kendi kendine.
Şuraya bak. Kaç tane var ana?
Ay ay bu sene maşallah ya.
4 tane bir yerde var bak.
Vallahi görmemiştim ha.
2 tane orada orada. Maşallah var.
Öbür tarafta da şey badem.
O da badem. Ama badem de dolu ha. Bayağı dolu. Badem dolu.
Badem de var. Bu da şey nar. Nar ağacı narsız olur mu? Nar ağacı narsız olur mu? Ama bu birazcık nazik bizim narımız.
Bunu aşağıdan taşıdık.
Böyle çok.
Şuradan.
Ha, bunun yerini biz değiştirdik falan.
Bahçenin alt tarafından taşıdık buraya.
Evet.
Ama burayı beğendi o.
Neyse inşallah edecek.
Sevdi. Sevdi, sevdi burayı.
Ve çardağımız sanat eseri.
Evet.
Bu da bunlar misafirler.
Evet, misafirler bunlar. Beğendiler.
Çay mı kahve mi içersiniz? Ne dersiniz yapacağım.
<laughs>
<laughs>
Geçen yaz yapmıştık değil mi burayı?
Evet ya.
Burayı da geçen yaz yaptık.
Ben şimdi merdivenlerden çıkayım mı?
Çardağımız.
Ne?
Üst katı da kullanabiliyoruz. Bak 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 çıkıyor bile.
Çıkayım mı Tayfun?
Haydi bakalım.
Haydi.
Ama üstünü daha tam bitiremedik. Üstünü bitirdik mi? Üstüne çıkacağız.
Ay buradan da çekebilirsin aslında.
Arkanı niye dönüyorsun?
Ay pardon.
<laughs>
Ben biraz şey olduğum için korkak.
Evet.
<laughs> Aldım burada. Yukarıya çıkıp oradan manzarayı almak lazım. Ay çok güzel.
İşte artık bir dahaki sefere yapacağız.
İşte bunun üzerine bir oturma alanı. İnşallah.
Kalabilsek kalamıyoruz.
Kalabilsek.
Şimdi geldik buraya 4-5 günlüğüne.
Şimdi biz gideceğiz.
4-5 günde ne yapacağım?
İçeriye girelim.
Evet.
Manzarayı çek.
Bak. Bu da bizim yaptığımız
Evet, bizim yaptığımız masayı da Tayfun Bey yaptı.
masalar, şeyler, oturaklar.
Masamız.
Şunları da eşekleri de biz yaptık.
Bunları da ne eşek mi deniyor?
Eşek ediyoruz. <laughs>
Tövbe yarabbim. <laughs> Buradan böyle misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Evet.
Uf ya çok güzel. Yukarıya çıkabilecek misin?
Yukarıya çıkamayacağım.
Çekim hani oradan manzarayı.
Yani oradan çekebilir. Çekebilir gelir.
Öyle mi? Hayır.
Tek olarak çıkabilir.
Çıksın.
Aha.
Bak oralar açılınca orada. Güzel.
Yani daha güzel oldu.
Seyir terasımız. Çizim bana ait. <laughs>
Evet, burayı kaplayacağız üstüne. Kenarlarında kapadıktan sonra buradan rahat rahat çıkacağız. Ama şu an zamanımız olmadığı için çıkamıyoruz. Yapamıyoruz. Güzel. Aşağının manzarası da güzel ama burasınınki daha güzel. Daha yukarıda.
Evet, daha yukarıda.
İnşallah bitirdikten sonra daha güzel. Evet abi.
Evet biz evet.
Evet.
Olur mu?
Aha.
Oturalım biraz sonra.
Oturalım biraz. Saat kaç şimdi?
Saat 6'ya 20 var.
6'ya 20 var.
Biz normalde İstanbul'da yaşıyoruz.
Ha.
Ama doğayı da çok sevdiğimiz için yazlık yer olarak böyle bir yeri tercih ettik. Kalabalık yazlık yerlerini sevmiyoruz. Bu şekilde tercih ettik. Bahçeyle uğraşmayı seviyoruz.
Burada huzur buluyoruz.
Çiçeği böceği seviyoruz. Burada huzurluyuz. Sakin, dingin bir yaşantı sürdürmeyi istedik. Geldik ve yavaş yavaş daha da bahçemizi güzelleştireceğiz inşallah. Sıfır böyle dümdüz bir ne derler, tarla mıydı?
Yani zeytinlikti burası.
Dümdüz bir yerde yani zeytinlik ha yani bağ yani bağ.
Sadece ağaçlar vardı. Şu arkadaki bahçe gibi işte.
Evet, arkadaki gibi bir yerde yani.
İşte bu vaziyetten bu vaziyete getirdik.
Ve yavaş yavaş böyle yaptık. Evet, evimizi yaptık.
Evet.
Daha sonra bahçelerimizi sürekli. Her sene her sene bir şeyler kattık. Havuzlar yaptık işte.
Evet, büyük büyük havuzlarımızı görmedin.
Sarnıç yaptık. Ha evet, daha yapalım.
Evet, sarnıç yaptım.
Sarnıç yaptık. Yağmur suyu topluyoruz.
Sarnıç yaptım buraya. Binanın tepesindeki sular iniyor.
Evet, yağmur sularını topluyoruz.
Şu an yarı yarıya dolu. Yani bu benim 2-3 ay suyumu karşılıyor.
Karşılıyor. Bahçe işleri.
Evet, şu an su dolu içi. Yağmur suyu. O suyla bütün bahçeyi suluyorum. 2-3 ay. Arada yeni yeri yağdığı zaman daha da fazla gidiyor.
Tabii. Gidiyor.
Ama aşağıdaki havuz şu an için boş.
Sarnıç dolu ama.
Tabii ki. Tabii ki senin emeğin çok fazla bahçede. Eline emeğine sağlık. Bu hale sen getirdin buraları.
E tabii ki ben getirdim.
Ben de yardım ettim ama <laughs> birlikte yaptık ama tabii ki senin emeğin çok fazla.
Tabii ki birlikte yaptık. Birlikte yaptık.
Eşimin emeği çok fazla burada. Eline koluna sağlık.
Öyle.
Teşekkür ederiz. Böyle bir güzelliği bize verdiğiniz için.
Hepimiz yaşamak için işte yaptım. Şurada birlikte oturmak için yaptım burayı.
Tabii çok güzel. Evet, çok güzel her şey yaptın. Çok uğraştım.
Bir kişiyle ne olmuyor işte ama senin varlığın yetiyor.
Ufak ufak yardımlarda bulundum. Teşekkür ederim.
Senin varlığın yetiyor.
Ya, teşekkür ederim canım.
Ya.
O zaman bitirelim.
Bahçemizi bitirelim.
Evet yani.
Evet, yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.